Düşmüş ateşin oğlum. Oğlumuzun maşallahı var babası. Bak ateşi de düşmüş.
Maşallah tabii ona.
Uyumak üzere. Biraz dalsın. Sonra biz de biraz yürüyüş yapalım. Ne dersin?
Karım ne isterse derim. Gel.
Abi bakar mısın?
Ne oldu Fırat?
İçerideki adamımızdan haberi var. Hasan Cevahir'le irtibata geçmiş.
Tam tahmin ettiğim gibi. Birlikte hareket edecekler. Gidip şu Cevahir'i görelim o zaman ha.
Aynen.
Bir an ben çıkıyorum şimdi.
Nereye gidiyorsun?
Hasan Cevahir'le irtibat kurmuş. Gidip bir konuşacağız. Bakalım ne planlıyorlar.
Baran çok dikkatli olun lütfen.
Merak etme.
Kimler gelmiş kimler? Baran Karabeyler gelmiş. Ne oldu, özledin mi beni yoksa? Dışarısı bensiz sıkıcı değil mi? Eğer bu görüşler seni kesmiyorsa buraya aldıralım seni ha? Olur bence.
Dışarıda işlerim var Cevahir. Hele önce bir Hasan'ı bulayım da. Malum arıyoruz. Gerçi senin haberin vardır bunlardan zaten.
Ben mi?
Sen ya? Ben onu bulana kadar şimdilik selamımı ilet. Cehennemin dibinde de olsam Baran seni bulacakmış de.
Hangi Hasan'dı bu ya? Hangi Hasan'dı acaba? Amcan olan değil mi? İyi de ben onu uzun zamandır görmüyorum. Nasıl ileteceğim selamını? Artık sen bulunca.
Aldığın nefesten bile haberim var Cevahir. Gözüm üzerinizde. Az kaldı. Hem de çok az. Nefes bile alamayacaksınız. Bu arada sana küçük bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Ben sürprizlerden nefret ederim ama neyse. Bak. Eğer yine köpeklerini üzerime salacaksan seni önceden uyarayım. Yapma. Yoksa pişman olursun.
Ulan Hasan. Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan oldu. Sen bu hale düşecek adam mıydın be? Allah Allah. Daha ne diyecek ki bu bana? Alo Cevahir.
Hemen açtığın iyi oldu Hasan ağa.
Hayırdır bir şey mi oldu?
Hasmın o geldi. Baran Karabey. Konuştuğumuzu da öğrenmiş.
Ne? Nasıl öğrenmiş ki?
Orasını bilmem. Dikkat et de yakayı ele vermeyesin Hasan.
Yok yok. Bu iş Cevahir'le falan olmayacak.
Ağlarsa anam ağlar. Gerisi yalan ağlar. Ben bir anamı arayayım.
Bu kuzum, nenesinin kuzusu. Ey maşallah yavrum, maşallah. Hasan.
Cevaplayın hemen. Aman sakin.
Ve oğlum, Hasan'ım. Ah şükürler olsun kavuşturana. Ne yapıyorsun, nerelerdesin oğlum?
İyiyim ana, iyiyim sağ ol.
Ah, ah be oğlum, ne işler açtın başına. Hasan, her yerde seni arıyorlar oğlum.
Ararlar tabii. Ben de seni o yüzden aradım ana. Bunlar beni sağ bırakmaz bu saatten sonra. Kurtarırsan yine sen kurtarırsın.
Oğlum, ne yapıyorsun peki? Nerelerdesin? Söyle hemen geleyim yanına, ne lazımsa.
Benim yerim sürekli değişiyor ana. Ben haber ederim sana. Hadi Allah'a emanet.
Kapattı. Yaptık bir oyun ama inandı mı acaba?
Yani şimdilik inanmayabilir tabii. Ama bir sonraki aramasında daha güven verirseniz olur bu iş. Sizden başka sığınacak kimsesi yok. Bence o da bunun farkında.
Allah'ım sen bize yardım et. İnşallah hayırlısıyla kurtulalım bu işten kızım.
Ben de bir Akif komiseri arayayım. Mutlaka bana haber verin demiştim.
Hadi kızım deyiver, böyle böyle oldu de.
Evet. Cevriye.
Hı.
Al hayatım bunu da. Tekstil firmasının bunlar. Karabiber koyacağız yani unutma.
Oo gençler hoş geldiniz. Neler aldınız?
Kolay gelsin.
Ay vallahi Cevriye abla var ya çok güzel şeyler aldık. Bakayım. Dur bak dur. Nasıl? Aa. Hey. Ay Cevdet nasıl güzel. Vallahi çok güzel. Güle güle kullanın.
Sağ olun inşallah.
Yengemin listesi ne alemde?
He. Burma bilezikleri aldım.
Hı hı.
Onlar tamam. Bak hayatım bunlar da sana emanet tamam.
Tamam. <laughs> Harun hanımcılıkta da bir numarasın ha. Gözümden kaçmadı.
Ben bir müsaadenizi isteyeceğim. Çok önemli bir işim var, hemen gelirim, tamam mı?
Cevdet.
Geleceğim hayatım, birazdan gelirim.
Neyse göster bakayım şunu. Bak bak. Vallahi çok güzel. Kalitesini almışsın son.